Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Merhaba.
<laughs> Biz biz bugün e, halamızdayız, İzmit'teyiz.
sizlerle troll açacağız.
Evet.
E, birkaç alışveriş yaptık. Özgü ile Aslı troll aldı. Size onları gösterecek.
Size Özgü Aslı yap.
Hala, hala, halamızı tanıtalım. Halamız çok şekerdir. Sevil halası.
Ay, teşekkür ederim.
<laughs> Onu çok seviyoruz.
Şimdi açalım mı?
Hayır, şimdi Aslı bunu açmayacağız.
Hadi açalım bakalım.
Açalım mı? O zaman anne şunları da açalım.
Evet, açalım. Hadi.
İnternet ödemesi ona mı veriyorsunuz şimdi?
Ben açtım hatta. Aa, bir tanesi çıkmadı.
<laughs> Hadi bakalım trollerinizi açın gösterin arkadaşlara.
Güzel Aslı burada. Anne bir şey e, arkadan da önden de kapalı.
Tamam.
Böyle.
Ha, onlar evet.
Hı.
Şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar böyle.
Evet, aynen.
Hadi.
Çok güzel. Buradan çıkartabilirsiniz Özgücüm.
Hadi.
Şuradan. Bak buradan çıkıyor.
İş.
Çıkar buradan. Hı hı.
Allah.
Evet. Bakalım.
Hı hı.
Bir tanesi bu. Bunun adı neydi? Bunun ismini bilmiyoruz.
Aa, çok güzel. Papi onun adı anne.
Gözü yok bunun.
Ay bu çok tatlı. Bu ne? Suratı yok bunun. <laughs> Evet.
Aa,
<laughs>
Bak.
bakabilir miyim? Aman Allah'ım, ne kadar sevimli bir şey.
Ve ikizler var.
İkizler var.
Ama onu da, onu da alacağım ben. Onu da bakayım ben.
Aslı bu çok güzel tüy yumağı.
Yırtıldı saçları.
Ah
Heh.
Hayır.
Aslı.
Takılıyor aslında.
Tüy yumağı bu.
Şuradan.
<laughs> Çok güzelmiş.
Evet.
Ama ayakları görünüyor.
Evet.
Evet.
Herhalde şöyle takacağız arkadaşlar.
Şimdi şöyle e, çi-, yani böyle de kullanabilirsin ama tabii bunlar ikiz olduğu için tokalarından e, saçlarını birleştiriyorsunuz bu şekilde. Bakın burada tokası var.
Birleştiririz. Hı hı.
Bu şekilde saçlarını birleştirebiliyorsun. Bu neymiş? Bak burada tarağı var. Şurada tarağı var.
Papi'nin tabii ki.
Ve çok yumuşaklar arkadaşlar.
Bununla saçını tarıyorsun.
Ama çekeyim şöyle.
Şöyle. Şöyle tarağla saçını tarıyor.
İkizlere bakayım ben de.
Şey yapabiliyorsun böyle toka.
Bu arada. Ay, ikizler de çok tatlı.
Yapabiliyorsun herhalde.
Yapılıyor mu?
Bu ne? Tacı.
İkizlere bakın.
O yeşil nerede hemen?
Bu ne tacı? Tamam mı?
Evet.
Aldıklarımızı da gösterelim mi?
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Şimdi stilim yapacağız arkadaşlar.
Hayır, şey yapalım. Ee, giymeyelim ya.
Giyelim. Giyelim ya.
Giymeyelim. Ama tek tek nasıl giyeceksin?
Anne giyeriz. Durdururuz.
İyi hadi bakalım.
Hadi.
Bunu takalım.
Bakalım Aslı troller nasılmış? Bir yan yana koyar mısın? Çok güzel. Bunlar ikiz troll.
Evet, takalım mı tokasını?
Tak bakalım.
Ha, sen de tak.
Onun önü mü yazılı, arkası önü önü.
Ben takarım. Bir de şu trole bakalım. Allah'ım bu trolün yüzü yok. Halası bak. Suratı yok.
Ama ayakları görünüyor arkadaş.
Şu.
Evet.
Hayır,
Çok güzel.
Papi, Papi'yi çok
ipini çıkartıyor.
Bak burada ne var?
beğendim ben.
Bu, bu, bu papi mi? Bu papi değil.
Evet.
Bu papi mi?
Papi. Evet.
Elbisesi de çok güzel. Tüyden elbisesi.
Evet.
Görüşürüz de arkadaşlara. Diğer aldıklarınızı da çekeriz şimdi. Tamam mı? Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.